Bugün Ali ile beraber 9 modlu çakar modül. Şöyle, bunda biraz daha böyle etkili. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ali ile beraber 9 modlu çakar modülümüzü F1 mi?
F1 çakar mı?
F1 de varmış. 9 modlu F1 çakar modülümüzü takacağız. Arka 3. fren lambasına değil mi?
Evet.
Evet, bakalım nasıl takılıyormuş. Ali taksın, biz de izleyelim. Hem anlatalım.
O zaman işlemi montajımız arkadaşlar çok zor değil. Bir 10 dakikalık işlem sürecinde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Arıza lambası yakmıyor bu arada.
O da önemli.
Önceki aracımıza bağladık. Bir aracımıza bağladık bir 5 dakika önce.
Şimdi kabloları sıyırıyoruz.
Evet arkadaşlar, siyah şase zaten kabloların üzerinde yazıyor. Gördüğünüz üzere. Evet.
Siyah şase, diğerleri kahverengi ve mavi.
Bunları
İşte uçlarını yakarak biraz şey yöntemlerle.
alıyoruz. Çakmak kullanmanız her zaman daha güzel olur.
Neden çakmak?
Pratiklik. Bu kadar basit.
Pratik.
Eğer bir kablo şeyimiz yoksa, makasımız, kablo kesme makasımız, en kolay yöntemi çakmak.
Elinde karga burnu yoksa böyle çakmakla yakmak.
Evet. Kablo makasımız yoksa tabii. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz.
Şimdi
Siyah eksi kablomuz, yeşilde artı kablomuz. Şimdi öncelikle şurayı birazcık bize yer lazım.
soketin yerinden çıkardık.
Burayı açtırdık.
Az açalım.
Evet, bunun içinde önceden işlem yapılmış.
Yok, öyle bir şey yok. Öyle arabamızı şimdi şey yapmayalım.
<laughs> Niye o zaman burası böyle diyor?
<laughs>
Normal bir kabloymuş.
Yani normal bir bant olayı.
Evet, aracımız tabii ki de değişensiz bir işlem yapılmıyor.
Biraz ince tabii.
Biz yapmak için aldık diye.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Şimdi bakalım bu işlemler nasıl yapılıyormuş. Ne yapabiliriz?
Şimdi arkadaşlar buradan siyah,
Yine çakmakla.
evet, eksi kablomuzu azıcık sıyırıp açacağız. Ve şase bağlantımızı, siyah kablomuzu,
Şöyle hem de göster de acı. Yani yaptıktan sonra da görünebilir gerçi de. O kabloyu çıkarmadın yani.
evet, bunu komple soymaya gerek yok.
O hangi renk? Siyah mı?
Evet.
Bu şase olan.
Siyah her daim zaten şasedir arkadaşlar. Bu renk değişebilir. Kırmızı olur. Kimi arabada kahverengi olur.
Honda Civic de siyahmış. En azından <laughs> onu bile.
Yok. Artı kablomuz. Yok, siyah değişmez. Siyah eksi şase değişmez. Ama artı mesela bunda kahverengi.
Cahillik başa bela tabii bizde.
Şasemizi bağlantısını
Şöyle yerine yapmaya çalışalım. Biraz da dar olduğu için bagaj içinde o da biraz işi zorlaştırıyor ama normalde çok zor bir işlem değil herhalde.
evet.
Şöyle şimdilik siyahı bağladık. Diğer mavi ve kahverengi beklemede. Şöyle. Tabii güvenlik için bantlamak kesinlikle şart değil mi?
Tabii ki de. Yoksa küçücük bir şase
Arabayı yakar.
aracımızı yakabilir.
Allah korusun. Şimdi <clears throat>
Tabii bu yeni nesil araçlar da pek artık hani sigortayı attırır vesaire.
değil mi? Artık eskisi gibi yanma olayı çok fazla yok yani.
Ama sigortayı attırmazsa aracımızı yakabilir.
O zaman yakar. O zaman sıkıntı oluşturabilir bize. Sen gel şöyle. Sen istediğin gibi istersen içe gir. Sıkıntı yok.
Şimdi burayı arkadaşlar bunu
Keseceğim mi artık orayı?
kesiyoruz. İkiye bölüyoruz.
Böyle.
Evet.
Şeyler de inceymiş ya kablolar.
Evet. İnce kalın ama.
Al. Öyle mi?
Şeyli kalın. Şimdi bu artı fren artı kablomuzu ikiye bölüp iki ucunu da açtık. Önemli olan şimdi tam buradaki kısım. Evet.
Orayı da bağlıyorsun.
Evet arkadaşlar, buradan gelen kabloya kahverengi kablomuzu bağlıyoruz. Yani artı kablomuzu.
Kahverengi her zaman artı mıdır? Onu da soralım.
Kahverengi her zaman artı mıdır?
Artı mıdır? Olabilir, olmayabilir.
Oh, genellikle artıdır diyebiliriz.
<laughs>
Ya bu değişir. Evet. Buradaki bağlantımızı da yaptık.
Bu şekilde. Şöyle. İki tane bağlantımız tamam gibi şu anda.
Hı hı.
Yine bantlama işlemleri yapılıyor.
Ve modülümüzdeki bu modları sağlayan diğer artı kablomuzu da çıkış, yani giriş diyelim daha doğrusu, lambamızın giriş soketindeki kabloya bağlıyoruz. Ve onu da bantlıyoruz.
Onu da bağladım. İki arada bir derede.
Evet.
Vallahi bu da oldu. Sen bunları hep birbirine bantlıyorsun ya.
Bu kadar. Şimdi soketimizi yerine takıyoruz ve işlemimiz bu kadar. Bunların da kablolarını üçünü bağlayıp ondan sonra en uygun bir yere şuraya Mustafa hocamla beraber çift taraflı bantla burayı yapıştırmayı düşünüyoruz.
Çift taraflı bantla. Bakalım nasıl olmuş.
O zaman bir modülümüze bakalım.
Bakalım, en azından şimdilik modülümüz oldu.
Evet, şimdi anahtarımız içinde.
Anahtar bende. Anahtar vereyim. Şöyle bir çalıştırsın bakalım biz modülümüz nasıl çalışacak, ne olacak bakalım şöyle. Ama şu anda kapıyı niye kapattık? Şu fren lambamız arkadaşlar. Şimdi fren lambamıza normal basıyoruz. Bu normal modu herhalde. Şimdi mod değiştirmek için şuradaki şu tuş, küçük tuşa basıyorsunuz. Şöyle bas hacı frene. Şöyle iki kere yandı söndü. Bırak. Diğer moda geçiyoruz. İkinci mod. Böyle birkaç kere yanıp sönüyor. Ondan sonra tekrar yanıyor. Evet. Hemen şöyle biraz daha titreştikten sonra yanıyor. Ben değiştirdim de. Frene basınca şöyle ışığı önceden hafif verip sonradan veriyor. Değiştir. Bu da herhalde şöyle çakarlı mod. Bir kere daha bas, tam bas frene. Şöyle yanar sönerli bu da arkadaşlar. Şöyle bastıkça yan sön yapıyor. Ve akşamları böyle özellikle dikkat çekici bir hattı var. Böyle hat boyunca yanan ışıklar var. Şu anda biraz da şuranın tozundan çok fazla net görünmemiş ama şu anda gayet güzel. Bas Ali bir daha. Daha bastım. Şöyle titreşip sonra tam manasıyla yanıyor. Arkadaşlar son halde bu şekilde, şu şekilde bütün kablolar birbirine sarıldı. Tabi iplerine de bağlandı bunlar. Daha sonra bunu şu arka kısmına çift taraflı bant bağlayarak şuraya uygun bir yere yapıştırabilirsiniz. Bir de şurada Bağlantı şeması da içinden çıkıyor. Eğer çok fazla anlamıyorsun bu elektrik işinden bir elektrikçiye de yaptırabilirsin. Veyahut da bağlantı şemasından kahverengi, mavi, siyah kabloyu nereye bağlayacağınızı, bu şekilde nereye keseceğinizi hepsini gösteren bir şema mevcut. Aynı zamanda bu şemanın arka yanında da işte teknik özellikleri, ne lazım ne lazım değil, işte Türkçe bir şekilde yazıyor arkadaşlar. Son halde şu şekilde. Arkadaşlar şimdi taktığımız diğer araçta da deneyelim. Şöyle, bunda biraz daha böyle etkili. Çünkü burada ledler var, diğerinde ampul var. Bunda biraz daha net görünüyor. Gayet güzel yani. Şu anda gayet güzel yanıyor bu. Ne vardı bize?
Evet arkadaşlar tabii şurayı da unutmayalım.
Cam film vardı. Ama bunda cam filmi yok.
Ben de Ford Kuga Türkiye sayfası yöneticisi olarak.
Sen yönetici misin o sayfada?
Tabii ki de yönetici olarak.
Ford Kuga arkadaşlar, aracımızı da şöyle uzaktan da göstermiş olayım. Ali de Ford Kuga Türkiye sayfasında aynı zamanda yöneticisi.
Evet, tüm Kuga severleri bekleriz. Sevmeyenleri de bekleriz.
<laughs> Seven sevmeyen herkesi.
Sayfamız gayet güzeldir, eğlenceli bir sayfa.
Kuga açısından her şey var diyorsun yani.
Tabii ki de. Kuga, dostluk ayrı yani. Hani bunlar yardımseverlik açısından olsun, her açıdan olsun.
Yani yardımseverlik.
Grubumuzu seviyorum. Arabamı da ayrı daha çok seviyorum.
Yani Ford Kuga Türkiye sayfasına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yakında bu arabanın da incelemesini yapalım mı?
Yapalım.
Arkadaşlara sözümüz olsun.
Evet, yapalım. Bunun da incelemesini temizleyip şöyle güzel bir yıkayıp, şu anda bayağı bir batık aracımız. <laughs>
<laughs> Yakında şöyle incelemesini de yapalım. Hazır şöyle şey yapmışken ufak bir gösterelim şöyle jantlarıyla mantlarıyla.
Evet.
İnsan gibi bir Kuga değil. Şöyle gösterebilirim şu ekranla. <laughs> Normal bir Kuga değil arkadaşlar. Bakalım. İnşallah bunu da incelemesini en kısa zamanda kanalımızda görmek üzere diyelim. LED montajımız bu şekildeydi. LED çakar LED montajımız. F1 çakar modu.
Evet, 9 modlu. Arkadaşlar linke de bırakırız. Mustafa Hoca bırakır herhalde büyük ihtimal linki.
Aynen. Bırakırım. Linkini de alttan açıklamalar bölümünden görebilirsiniz.
Açıklamaları.
Burada Ali'nin arabası. Şurada da bizim araba duruyor orada. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi kanalımızı aynı zamanda Instagram'dan da oto_port adresine bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.